Şu anda Türkiye'de 150 bine yakın uluslararası öğrenci eğitim görüyor. Bu 150 bin içerisinde Kayseri'de de 3500-4000'e yakın öğrencimiz eğitim görüyor. Bizler Medeniyetin Burçları olarak 10 yıldır, 11 yıldır sizlerle her platformda, hem akademik seviyede, hem futbolda, hem iftarlarda, her seviyede kültür sanatta birlikte olduk. Bugüne kadar ortalama Bolu kamplarıyla birlikte bizler 7.000, 8.000 öğrenciye hitap ettik. 7.000, 8.000 öğrenci yetiştirmiş olduk.